Evet, fiziksel anlamda bir iş yapılabilmesi için cisme kuvvet uygulanmalıdır ve cisimle uygulanan kuvvet doğrultusunda hareket etmelidir. Hemen bir örnek vereyim ben size. Bir öğrenci önündeki duvarı itekliyor. Ama duvar olduğu yerden hareket etmiyor. Duvara doğru bir kuvvet var mı? Var. Ama duvar hareket etmediği için burada fiziksel anlamda bir iş yapılmış sayılmaz. Şimdi penaltı vuruşuna topa vurulduğunda top o kuvvet doğrultusunda hareket edecek mi? Evet. Burada fiziksel anlamda bir iş yapılmıştır. Karda kayak yaparken kendini iteleyen kişi yönünde aynı yönde hareket edecek mi? Edecek. Burada yapılmıştır. Sepet pencereden aşağı doğru sarkıtılırken yer çekiminin olduğu yöne doğru sepet aşağı doğru hareket edecek mi? Edecek. Bir kuvvet var mı? Var. Yer çekimi kuvveti. Aşağı doğru bir hareket var. Burada fiziksel anlamda bir iş yapılmıştır. Bu da tamam. Fakat eğimsiz yolda şemsiyesini tutarak yürürken de şemsiyeye baktığımızda şemsiye sabit hızla yürüyen kişinin elinde şemsiye herhangi bir iş yapmış sayılmaz. Çünkü buraya şemsiyeye uygulanan bir kuvvet yoktur. Bu nedenle doğru cevabımız Ceyhan.